Selamünaleyküm arkadaşlar. Her hafta standart olan EDİRNEKAPI Kuş Pazarı canlı videomuza hoş geldiniz. Canlı yayın videomuza videolarımızı çektik. Saat 11'e geliyor. Hemen buradan da hızlı bir şekilde gene şöyle gösteremediğim aralarda gene şu anda görüyorsunuz. Çok yoğun. Şu an bayağı yoğun arkadaşlar. Bayağı yoğun arkadaşlar. Onun için erken saatlerde başladım. Sabahın ilk ışıklarıyla başladım. Sağ olasın Ömer abim. Allah razı olsun. Bir de arkadaşlar şöyle diyeyim. Salı günü canlı yayında bir çekiliş yaptık. Çapalı Engin abiye baska kuşlarımız. Evet Fatih'im, EDİRNEKAPI bugün bayağı hareketli. İsa abi hoş geldin. Salı günü canlı yayında bir çekiliş yaptık arkadaşlar. Kuşlarımızı hediye ettik. Birisi Tokat'a çıktı, birisi Paşalı, Çapalı Engin abiye çıktı. Engin abiye bir türlü ulaşamadık. Eğer Engin abiye ulaşamazsak şurada gene gösteremediğim, çekim yapamadığım kuşları bu hafta göstereceğim şu aralardan. Çok yoğun. Çapalı Engin abi de bize ulaşırsa bir dahaki çekimlerde çekilişte arkadaşlar 10.000'de tekrar yapacağımızı söylemiştik. Bir dahaki çekilişte telefon numarası bırakmayan veya Facebook, Instagram adresi bırakmayan ulaşamayacağımız arkadaşları çekilişe katmayacağız. Onun bilgisini vereyim. Çünkü Çapalı Engin abi bir haftadır ulaşmaya çalışıyoruz. Salih Nuri abi sağ olsun hemen yazdık. Hemen yazdığımızda cevap da verdi. Ona ulaştık. O da Antep'teymiş. Eğer pazartesi salı
Acele etme, kuş göster.
Pazartesi salıya kadar ulaşamazsak Ali abinin numarası var abi. Ali abinin numarası var. Ali abi burada mı? Şöyle ispir satan.
70.
Şöyle geçeyim tezgah abi. Seni soruyorlar abi.
Bir tanesini ayırdık 12'den. Bir tanesini 12'den ayırdık.
Şöyle ispirler burada. Ali abinin numarasını ben hemen canlı canlı size alayım arkadaşlar. Gene hemen tezgahda gösterdim.
0541
0541 615 37 77.
615 37 77.
İspirleri soran arkadaşlar burada tezgahı göstereyim gene. Ali abi'de neler var bu hafta. Gerçi çektim, birinci bölümde göreceksiniz hepsini ama.
Murat abi birazdan çıkacağım. Buradan Halkalı'ya geçeceğim abi. Halkalı dağılmadan. Edirne Kapı'da neredeyim? Ali abinin oradayım. Edirne Kapı Kuşçu Sedat abi. Bangocu Faruk abi var. Köşede marka falan satan bir Ali abimiz var. Onun tezgahının oradayız. Hatay. Şöyle burada filo kuşları var genelde Ali abide. Bunların hepsinin fiyatlarını sorduk ilk bölümde. Görüntü kötü olabilir. 720 HP'de izlerseniz arkadaşlar. İdris abi aleykümselam, sağ olasın. Allah razı olsun. Bir beğeni de atarsak yayına çok sevinirim. 22 kişiyiz. 8 tane beğeni var. Bir beğeniyi eksik görmeyelim arkadaşlar. Evet, şurada da rahibe var. Burada da
Baba bak bu erkek. Ya vallahi şimdi emin değilim usta. Hep bunlar yeni geldi. Ama bunlar garanti erkek dişi.
güzel bir ispir takım burada da var. Şu orta kısma geçeceğim gene. Çekemediğim kuşlar vardı oradan. Yaşar Demirkaya çok sağ olasın. Şurada gösteremediğimiz, çekemediğimiz kuşlar vardı. Şu tezgahları da göstereyim gene. Çok güzel kara kanat Mardinler var. Bu kara kanatlar ne kadardı abi ya?
40 lira mı? Sen 40 liraya tip mi arıyorsun? Gel buraya.
Kuşuna göre değişiyor ya.
Ne?
Seninle biz bir kere daha mı böyle bir çekim yapmıştık?
Bu canlı abi.
Tamam, canlı yapmıştık yani.
Canlı değil, normal çekim yapmıştık.
He he. Kuşuna göre değişiyor ya.
Şu an kaçtan başlıyor?
600'den başlıyor.
600'den başlıyor. Şu şer
500'den başlayanlar var, kırmızılar.
kırmızılar 500'den başlıyormuş arkadaşlar.
Sabuniler aynı. 500'den başlıyor.
500'den başlıyor. 500-600. Kuşuna göre değişiyormuş. Şöyle görüyorsunuz. Şuradan yukarıdan da göstereyim.
Hepsi de kendi yavrumuz.
Hepsi kendi yavru. Maşallah, emeklerine sağlık abi.
50-60 tane daha var evde.
Şunlar da musul mu oluyor sabunlar?
Bunlar da Musul, Yusufi diyorlar.
Yusuf onlar. Ay maşallah, şu sabunu çift herhalde.
Hangisi? Onlar Yusufi işte.
Evde de var.
Aleykümselam Barış kardeşim. Muhabbet bölümü çektim Mustafa bugün. Muhabbet bölümünü de hafta içi yayınlayacağım inşallah.
Evet 25 lira seç beğen al 25 lira.
Bunlar ne kadar o Yusufler?
Takımı 500.
Takım 500. Bu Yusufler de 400-500 liraymış arası.
400 500. Bunların hepsi Irak Kerkük'ten gelip üreme kuşlar.
Irak Kerkük'ten orijinalmiş arkadaşlar. Duyuyorsunuz abimi. Canlı canlı.
Yani hiçbirinin kafalarında sarılık yoktur.
Evet.
Aralıkları, göğüslerinde
Gagalar da kısa zaten. Şu Yusufler belli. Bunlar da normalde bizde yok bu kuşlardan.
böyle.
Emeklerine sağlık abi. Kolay gelsin. Baskalar standart arkadaşlar. Şöyle. Bu hafta bayağı bir kostüm kuşu var. Görüntü kötü diyen arkadaşlar 720 HP'de izlersek arkadaşlar daha net olur. Telefon direkt kendini 144'e göre ayarlıyor veri tasarrufu olsun diye. Başka çekemediğim kasalar. Abi tip fiyatları aşağı yukarı 70, 80, 100 o civarda gidiyor. Filo kuşları da 50-60'tan başlıyor. Yukarı doğru gidiyor yani. Bazı tezgahlarda 50, bazılarda 70, 100 lira olanlar da var. Mesela şurada sola. Şu ne kadar abi?
Bu mu? 80 lira.
Mesela şu ayağında boncuk olan şu gösterdiğim 80 liraymış arkadaşlar. Cik cik yavrular da gelmiş. Arkadaşlar 36 kişiyiz. Bir beğeni atsak 36, 18 tanemiz var. Beğeni atmayan arkadaşlar. Mardinler de 50-60'tan çıkıyor. 100 liraya kadar pazarda var.
Yok evet.
Var mı? Bayağı bir kalabalık oldu. Şöyle kimseyi rahatsız etmeden de çekelim. 5-10 dakika içinde gideceğim abi. Ben de seni arayacaktım şimdi. Dedim şunu da açayım da.
Kapının önündeyim ben şey.
Ha, geliyorum geliyorum. 5-10 dakika içinde geliyorum abi. Buradan da şu orta kısımda çekmediğimiz başka neresi var? Şurada var arkadaşlar. Şu tezgahı da çekmedim. Kolay gelsin abi.
Arka tepe kelebek herhalde.
Bu hiç
Bu hafta kostüm kuşları bayağı gelmiş. Şurada çam kanatlar var. Bunları da görmemiştim. Çam kanatlar ne kadar abi?
Al 1000 lira bunlar.
1000 lira. Takım 1000 lira. Akbaş değil mi bunlar?
Akbaşlar abi. Temiz.
Evet.
Çift kara başladım herhalde. Kendimiz aldık.
Sağ olasın Osman abi. İrfan abim selamünaleyküm demiş. Aleykümselam İrfan abi. Bu kostümlerden de 50 lira 60 lira arkadaşlar bayağı bir var. Bayağı bayağı bir var. Bu hafta bayağı bir kostüm gelmiş. 50 lira 60 lira 500 bin lira isteyen de 10 bin lira isteyen de var. Taklaya geldik. Kolay gelsin demiş. Sağ olasın abim. Evet, burada da bir kostüm tezgahı var. Şöyle gördüğünüz gibi. Bu arada kalıyor. Bunun fiyatını sormamıştım gerçi ama. Bunlar ne kadar abi tanesi? Tane 100 lira. Bahsettiğim gibi arkadaşlar sağlıkları da yerinde maşallah abim.
Uğraştırırız yani.
Kaplamalar falan çok güzel. Reis kolay gelsin. Nereden buldun böyle cinsleri gene?
Abinin ya.
Ne diye geçiyordu bunlar?
Amboski. Sırp tipi de diye geçiyorlar. Ne bileyim bir şey diyorlar.
Sırp mırp diyorlarmış arkadaşlar.
Amboski.
Amboski, he? Amboski diyorlar daha çok.
Burada Amboski diyorlar.
Burada bizde Amboski diyorlar. Ne kadar takım fiyatı?
Takım 100 lira öyle.
Takım 100 lira.
Yüksek uçucu.
Şurada bir sarı takım var, bir de kırmızılar var arkadaşlar. Takımda 100 liraymış bunların. Amboski diyorlar bizde. Şöyle gene bugün hava güzel olduğu için çok kalabalık. Arabın erkek güzel, şu ön tarafa gelen zil zil yanıyor. Ne kadar Arap takım abi?
Abi Arap takım 300.
Arap takım 300 liraymış arkadaşlar.
Takım.
Abi gümüş kuruk bugün görmedim Serdar abi de. Dolapçı fiyatları değişiyor. 50, 60 lira, 80 lira. Tane 50 diyen var, tane 40 diyen var. Başka çekmediğimiz şurada şu tezgah vardı. Arka tepe Akbaş Baska.
O arka tepe akbaş ne kadar abi ya?
Akbaş değil o sazlı.
Sazlı mı?
Tek sazlı var. Birebir yani.
Ne kadar?
100 lira.
Uğraştın mı abi buna bu kadar yoksa kendi mi çıktı?
Yok hiç uğraşmadım abi.
Arka tepe.
Uğraşmaya gerek yok. Çıkıyor hayvanlar.
Benim yavruda da attı ya.
Senin ya bunda da çıkmış bir tane. Nasıl çıktı diyorum ayrı.
Akrabayı vurduysan
Yo, mavi baskayla iş kırmızı, arka tepe yavru attı.
ben anneyle oğlu vurdum mu çıktı.
Akraba evliliğinden çıkmış arkadaşlar. Şu Miro
Hangisi? 300 lira.
dişi galiba değil mi?
Dişi.
Miro da 300 liraymış. Başka?
İyiymiş iyiymiş de hep geleceksin ama.
Şurada rahibeler var.
Şu erkek. O şu dişi miydi? Şu dişi miydi abi?
Şu rahibeler de 300 lira diyorlar. Takım. Bunlar da daha sonradan gelmiş. Ben çekerken yoktu. Mavi başlar ne kadar abi?
Abi şu 50 lira.
Takım.
Ama çok güzel garantili dönüşümlü kuşlar.
Dönüş de var.
Evet abi. İkisi de bak şu kırmızıyla mavi başlar dönüşümlü.
Dönüş.
Garanti veriyorum.
50 lira diyor arkadaşlar.
Uçuracaksın seyredeceksin abi.
Hem kostüm hem oyun.
Telefon numaramı da bırakabilirim.
Söyle abi, canlı yayındayız.
Hiç sıkıntı değil abi.
Söylesen belki ulaşmak isteyen arkadaş olur.
Olabilir.
Numaranı söyle abi.
0546
0546 644 77 29 bana da ulaşabilirsiniz diyor.
644 77 29 abi. Dönüşümlü abi. Garantisi de var.
Garanti dönüş diyor, 50 lira diyor arkadaşlar.
Evet abi.
Yani tane 50 lira.
Evet, tane 50 lira abi.
Şu
Erkek. Dönüşümlü.
hem kostüm var hem dönüş var. Güzel.
Evet, hepsi de var abi.
Maşallah abi. Emeklerine sağlık abi.
Rica ederim abi.
Burada da paçalı.
Bak bu da aynı. Bu da dönüşümlü, garantili.
O da mert.
Evet, ikisi de erkek abi.
Bu da erkekmiş.
Garantili.
Garanti dönüşlü diyor arkadaşlar. Telefon numarasını da verdi arka abim. Döneklerimiz ne kadar abi? Dönekler?
Kardeş 200 liraya var, 150 liraya var.
150 liraya varmış, 200 liraya varmış.
Garantili abi.
Orhan abi sarı baskaları sormadım ya. Az önceki abiye bir döner sorarız istersen. Ben şuradan dönekleri de göstereyim. 150-200 lira diyorlar döneklere de. Dönekleri göstereyim abi, hemen sarı baskaları da soracağım. Paçalı dönekler de var. Şu Kemal Paşa diyorlardı herhalde buna, paçalı dönek. Yok.
O çıkan kart.
Sana Yiğit dedi yanımda dedi Hasan aldı. Hatta mezatın dedi salmaya koymuş.
Şu sarı baskaları sordular abi. Sarılar ne kadar?
300 liradan başlıyor.
Tane mi takım mı?
Tane abi.
Tane 300 liraymış arkadaşlar. Sarılar akbaş. Mirolardan çıkma. Aynen mirolardan çıkma arkadaşlar bunlar.
Biliyorum. Kalan kartlar arkadaşlarına kullanılıyor.
Evet şöyle
O şeyden 80 lira. Dolapta. Kırmızı.
İşte abi kuş görmedim.
20 25 30 abi hangisini alsan.
20, 25, 30.
Aynen. Onlar çöp, onlara bakma.
Samet Mert kanalım abi.
Aynen. Burada tezgah kalmamış. Şurada da bunların hepsini çektik arkadaşlar videosunu. Burası ikinci bölümde. Şöyle Seçkin abinin tezgahıyla beraber. Buralar ikinci bölümde. Seyretme şansınız var. Şu arkadaşlar şu anda yayını sonlandıracağım. Buradan da saat 11 oldu. Halkalı'ya geçelim. Halkalı'da dağılmadan Halkalı'da da bir video çekelim.
Gidip de bir de onun kapısından döneceksin.
Arkadaşlar sormak istediğiniz bir şey var mı? Yoksa ben şimdi kapatacağım. Çapalı Engin abi bana ulaşırsan, ulaşamazsan pazartesi salı çekilişte çıkan kuşları Antep'ten Salih Nuri diye, sen de sağ olasın Barış abi. Salih Nuri abi lakaplı Orhan abiye göndereceğiz. YouTube'da Salih Nuri olarak geçiyor Orhan abi. Sağ olsun her zaman bizi destekliyor. Halkalı'da da ucuz kuşlar. Burada da ucuz kuşlar var. Halkalı'da da yani şimdi sadece Halkalı'da ucuz değil. Halkalı'da Mardin çok var. Mardin çok ucuz Halkalı'da. Mardinci çok var Halkalı'da. Ondan dolayı biraz daha Halkalı ucuz. Mardin konusunda Halkalı fazla. Orada Halkalı'da da çeşit yok işte pek fazla ama Halkalı'da çok tatlı, çok nazik, çok kibar bir yer. Çok da hoş arkadaşlar var sağ olsun. Tavuk pazarına geçtim abi. Orada pek fazla tanıdık yok. Orada da sordum fiyatları. Elimden geldiği kadar muhabbet, kanarya, tavuk fiyatlarını da sordum birkaç tane. Fazla tavuk yok zaten. İki tane tavuk kısmı mı ne var? Muhabbet, kanarya var genelde. Tavuk yok abi. İki tezgah mı ne var orada tavuk satan? Yani tavuklar da öyle bilmediğimiz için belki. Gönderim hani Hanif gönderim yapanlar var. Beğendiğiniz videolarda beğendikleriniz olduğu zaman Bana kaçıncı dakikada hangisi ismi ne diye söylersiniz veya dakikasını söylerseniz videoda eğer varsa ben soruyorum. Az önce de sordum. Geçen hafta sormuştunuz gönderim var mı diye.
Görür de ben çadır çekiyorum biliyor musun?
Tezcan abiye sorduk, gönderim yok dedi.
Teras kışın çadır çekiyoruz.
O da posta satıyor.
Yani görmedi abi.
O mesela dedi gönderim yapamıyorum dedi. Ben gönderim yapamam dedi. Ama çektiklerimin içinde eğer her hafta gelen burada olan varsa, telefon numarası varsa ben de %90 sorarız, hemen ararız veya size veririm telefon numarasını. Siz direkt kendiniz irtibata geçersiniz. Gönderim yapıyorlarsa zaten oradan da ulaşabilirsiniz. Şurada arkadaşlar şunları göstereceğim. 300 lira dedi. İkinci bölümde çekmiştim ama devasa, gerçekten de mükemmel. Şu mavi kanatlar, sarı kanatlar, beslenecek kuşlar. Maşallah. Yani hiçbir hata yok. Harbiden de jumbo. Özellikle şu mavi kanat ve sarı kanatlar çok mükemmel. Abimin emeklerine sağlık gerçekten de. Ben de reklam parası alırım. <laughs> Sen canlı yayındayız da şunlar çok hoşuma gitti. Şimdi videoda da ben numaranı almayı unuttum. Ben kapatayım, senden sonra numara alayım abi, soracaklar çünkü %90 videoyu seyrederken. Turgay'a sormadım abi. Turgay abinin tezgah değil burası. Bango Oğuz abi çok az geliyor. Bango 2-3 tezgahta vardı. Bangocu Faruk abi var zaten standart gelen. Bir de bir iki tane de değişik vardı. Şöyle arkadaşlar Allah'a emanet olun diyelim. Buradan da Halkalı'ya geçeceğim. Yayını kapatacağım. Sormak istediğiniz başka bir şey yoksa Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar. Evet, Birol Karalı da bizi çekmeye çalışıyor.
Kamerayla karşı karşıya geldi.
Aynen. İki YouTuber karşı karşıya geldik.
İki kanatçı karşı karşıya geldi. Sümeyye nerede? Ya getir şu.
Arkadaşlar Allah'a emanet olun. Hoşça kalın diyelim. Şöyle.
Getir şuna bir uğraşsaydım, sevseydim onu. Keşke getirseydin. Hava da güzel.
Haftaya görüşmek üzere inşallah canlı yayında.
Ona biraz, ona takılırdım ona biraz. Severdim onu. Selam söyle. Benim yerime yap onu.
Bu erkek mi dişi mi? Hangisi abi? Miski mi?